Gel benim fıstık oğlum. Gel benim güzel oğlum. Minik tavşan. Ne yapıyorsun oğlum? Fıstık oğlum. Güzel oğlum. Akıllı oğlum. Sen ne kadar akıllı bir tavşansın. Fıstık oğlum. Güzel oğlum. Benim oğlum mama yiyor, mama yiyor. Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Ay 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 ay. Minik tavşan, minik tavşan. Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum.